En kirlenmiş günahlarını koynunda saklayan, sırrı haramilere dudaklarından üflenen, çukura hapsolmuş şehir. Sisler şehri. Yokuşlarında suskunluğumuzun o şiirleri, işte şimdi bak, hasrete meneviş kaldırımlar. Sevda nedir? Aşk kimdir? Bilir kişisiydik. Şehveti dudaklarımızda uç verirdi ve ben bir sigara yakardım. Sürgülü demir kapılardan fırlar sana koşardım. En kirlenmiş günahlarını koynunda saklayan, sırrı haramilere dudaklarından üflenen o şehir. İşte şimdi bak, hasrete meneviş kaldırımlar. Sisler şehrindeyim yavrucağım. Her adımında ciğerimi yakan hatıralar, geçmişin kara lekelerine dönüşürken oysa ben tozunu pasını alıyorum can kırıklarının. Ah, can kırıkları batıyor ellerime. Kan uslandırır yiğidi diye. Işıkların söndüğünden bu yana sarı sokak lambası dahi küskün sana. Yavrucağım. Öğrendi yüreğim yokluğunda. Zulüm nedir? Ayrılık kimdir? Menekşe niye kokmaz? Kardelen niye karlar içinde filizlenir? Öğrendi yüreğim yokluğunda. Aynı bir uykuya dalmıştık seninle biz. Uyku uyandı bizden önce. O rüya bir rüyaydı. Yarım kaldı. Evet, bu bir lisan-ı hafiydi. Ötelerde kaldı. Neşterlettiysek yarım kalmışlığımızı, yamalattık nakış nakış sevdayı. Akıttılar diye soylu bir sevdanın kanını, baş kaldırdık saraylara. Haramilerin testisinde sunuldu ayrılık, şimşeksiz ve gerçeksizdi şiiri zapt eden harfler. Uyku uyandı bizden önce. Aydınlık rücu etti karanlığa. O rüya bir rüyaydı. Rüyalar da yarım kaldı. Rüyalar da yarım kaldı.